R E P G, temiz su ve temiz enerji üretimine odaklanmış bir derin teknoloji şirketi. Bu doğrultuda inovatif çözümler üretiyoruz. Ortamdaki nemi içme suyuna çeviren su sebilleri, yenilenebilir enerji sistemlerini tasarlıyoruz ve üretiyoruz. iki bin yirmi dört yılında yayınlanan Patent Effect raporuna göre birçok kategoride birinci şirket olmamızı da bu çabamıza borçluyuz. Müşterilerimizin fabrikalarına bacalarındaki atık ısıyı, yani baca gazını elektrik enerjisine dönüştüren sistemler kuruyoruz. Kurduğumuz bu sistemlerin bakımından, verimli ve güvenli bir şekilde çalışmasından da yine bizler sorumluyuz. Önceki yıllarda sistemlerin takibini yapabileceğimiz bir platform kullanıyorduk ancak bu platform beklentilerimize tam olarak cevap veremiyordu. İş gücü ve bakım, onarım giderlerimizi düşürecek akıllı bir izleme platformu kurmak istedik. İş ortağımız Brand I T ekibiyle birlikte Splunk platformu üzerinde PowerWorx adını verdiğimiz bir uygulama geliştirdik.
PowerWorx'ü Splunk üzerinde R E P G'ye özel olarak geliştirdik. R E P G bu sayede müşterisine şunu diyebiliyor: Artık herhangi bir sorun için bizi aramanıza gerek yok. Biz size verdiğimiz cihazı uzaktan takip ediyoruz. Biz zaten o cihazda olup biten her şeyi biliyoruz. Herhangi bir sorun oluştuğunda orada olacağız. Hatta sorun oluşmadan sorunun yaklaştığını fark edip sorunu önleyeceğiz. İşte Splunk makine imalatçılarına böyle bir konfor sunuyor. Splunk sıradan bir sistem izleme altyapısı değil. Uygulama verilerini, sensör verilerini, diğer kaynaklardan gelen verileri gerçek zamanlı olarak analiz edebiliyoruz. Operasyonel veri analitiği, güvenlik, bilgi ve olay yönetimi, uygulama izleme gibi farklı kullanım alanlarında Splunk'ı konumlandırıyoruz. Splunk ile makinede olup biten her şeyi log dosyalarında tutuyoruz. Herkesin bildiği gibi finans sektörü Splunk'ın loglama özelliğini bankacılık işlemlerindeki anomalileri tespit etmek için kullanıyor. R E P G'de ise makinenin normalini PowerWorx'e öğretip anomaliyi tespit etmek için kullanmayı hedefliyoruz.
Splunk'ı üç aydır aktif olarak kullanıyoruz. Bu sürede Brand I T ekibinin de destekleriyle cihazlarımızı uzaktan takip edebilir bir noktaya geldik. Cihazlarımızda sekiz tane sıcaklık sensörü, iki tane basınç sensörü bulunmakta. Cihaz üzerindeki tüm sensörlerin ürettiği frekans değerlerini, anlık güç değerlerini, ortamın sıcaklık değerleri gibi verileri hem anlık olarak izleyebiliyoruz hem de geçmişe dönük olarak bulutumuzda kayıt altına alıyoruz. Geldiğimiz noktada cihazlarımızın alarm durumlarını da belirledik. Alarm durumunda yetkili kişiye farklı kanallardan bildirim gönderilmesi gibi işlemleri de tanımladık. Biz R E P G olarak müşterilerimizde konumlandırdığımız tüm cihazlarımızı uzaktan takip edebiliyoruz. Ayrıca müşterilerimiz de kendi cihazlarını kendi hesaplarından takip edebiliyorlar.
Bu cihazlar bacalardaki atık ısı ile çalışıyor. Atık ısı sürekliliği olan bir şey değil. Isı belli bir değerin çok altına düşebilir veya aniden çok yüksek bir değere çıkabilir. Bu gibi durumlarda sistemin kendini kapatması, şartlar oluşunca da açılması gerekmekte. Bunun yanı sıra şebekeye ne kadar elektrik enerjisi aktardığımızı ölçen bir analizörümüz var. Bu analizörün değeri sıfırın altına düştüğünde sistemin kendisini kapatması, uygun şartları sağlayınca da tekrar başlaması gerekmekte. Biz bütün bu hareketleri, verileri Splunk ile takip ediyoruz ve kayıt altına alıyoruz. Bu verilerin makine öğrenmesine, yapay zekaya temel teşkil etmesini sağlamak istiyoruz. Böylece tahmin modelleri oluşturacağız. Bu da bize problem oluşmadan tahmin etme ve önleyici bakım yapma olanağı sağlayacak.
Brand I T, endüstriyel I O T ve arttırılmış gerçeklik gibi Endüstri dört sıfır teknolojilerine odaklanmış bir yazılım şirketi. altı yıldır Redington partneriyiz. Splunk'ın Türkiye'deki bilinirliği daha çok güvenlik üzerine. Biz Splunk platformunu R E P G'de inovatif bir yaklaşımla kullandık. Bu proje aynı zamanda üreticiler ve makine imalatçıları için yepyeni bir vizyon geliştirmemizi sağladı. I O T ve yapay zeka teknolojilerini birleştirerek bakım onarım hizmetlerinde yepyeni bir iş modeli ortaya koyduk. Yüksek düzey verimlilik gerektiren bu uygulamayı finansal çözümler ve teknik desteğiyle her zaman yanımızda olan teknoloji distribütörümüz Redington'la birlikte Türk sanayicisine tanıtmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
R E P G sistemlerinin Splunk ile uzaktan izlenebilmesi sayesinde sürekli operatör gereksinimimiz ortadan kalktı. Bakım ve arıza durumlarında ortaya çıkan giderlerimiz de önemli ölçüde azaldı. Bir arıza durumunda problemin kaynağını hızlıca anlayabildiğimiz için yalnızca gerekli personeli sahaya yönlendiriyoruz. Uzaktan detaylı izleme sayesinde yurt içi ve yurt dışı personel görevlendirmelerimizde yüzde altmış beş oranında azalma sağladık. İlerleyen süreçte geliştireceğimiz algoritma ile tahmine dayalı bakım çalışmalarına başlamayı, böylece yedek parça giderlerimizi de yüzde elli oranında azaltmayı hedefliyoruz. Elbette müşteri memnuniyetindeki artış da bizim için son derece önemli. Brand I T ile uzun süredir güvene ve yüksek memnuniyete dayalı bir iş ortaklığı sürdürüyoruz. PowerWorx projesine verdikleri destek için Brand I T ekibine teşekkür ediyoruz.